İyi günler değerli izleyenler. Kpro Yönetim Finans Grubu olarak bugünkü videomuzun konusu sorunlu krediler, yapılandırma ve kriz yönetimi. Ee, şimdi ekonomik şartlar ya da yapısal sorunlar ya da hukuki nedenlerle birçok işletme beklediği şekilde karlar elde edemiyor, faaliyetlerini ya da büyütüyor gereksiz ya da zamansız. Faizleri karşılayacak bir kar elde edilemediği andan itibaren ise bankalara olan borçluluklar artmaya devam ediyor ve bir yerden sonra faiz sarmalı dediğimiz bir kavramla firmanın faaliyet karları bankalara ödenen faizin altında kaldığı için ister istemez işletmeler bu döngüyü yürütemiyor ve bir yerden sonra bu şirket iflas noktasına geliyor. Ama bu döneme kadar hep işlerin iyi gideceğini düşündüğü için bütün ortakların ve firmanın mal varlıkları bankalara ipotekli hale geliyor ve aslında çok ciddi teminatlar olmasına rağmen belki bunların bir kısmı satılarak zamanda çözüm yapılması imkanı olmasına rağmen bu süreç hep düzelecek beklentisiyle gidildiği için dolayısıyla bir yerden sonra bu döngü ortadan kalkmış oluyor. Şimdi dolayısıyla böyle bir süreç yaşayan şirketler farklı hatalar içerisine giriyor. Bunlardan bir tanesi yeni kredi arayışı, bunlardan bir tanesi. İkincisi bankalardaki risk teminat dengesi dediğimiz teminat yapısını çok doğru şekilde yönetememek. Yani bir yerde bir liralık krediniz varsa orada hani bir buçuk liralık bir teminat e, makulken zaman içerisinde bu doğru yönetilemediği için bir liralık bir aslında borç varken karşılığında dört katı beş katı bir e, yükümlülük ortaya çıkıyor ve bankalar dolayısıyla e, kredini geri alamama düşüncesi içerisinde bu blokeyi çözmüyorlar ve başka kredi imkanları ya da e, başka e, sorunlar e, peşi sıra devam eder pozisyona geliyor. Bir başka nokta tabii ki bu gidişatı doğru yönetebilmek çok önemli. İşletme sahipleri yıllar boyunca emek verdikleri işletmelerde doğal olarak duygusal davranmaya daha açık oluyorlar. Çalışanlarının sayısını azaltmıyorlar, maliyetlerine kısm, kısmıyorlar ya da yeni yatırımlar içerisine giriyorlar. Ya da hani krizi yönetme konusunda dediğimiz gibi daha duygusal davranarak ekonomik kararlar almıyorlar. Dolayısıyla bütün bu şartlarda bir yardıma ihtiyaç duyuyor işletmeler. Ve çoğu zaman işletmeler kendi iç dinamiklerinde insanlar bu işin tarafı oldukları için Kendi aile şirketlerinde ya da ortakları tarafından bu kararları doğru şekilde almaları gerçekten zor oluyor. Böyle bir noktada çoğunlukla işletmelere bu konuda bilgi veren kaynaklar bir mali müşavirler oluyor, iki avukatlar oluyor, üç banka çalışanları ya da yöneticiler oluyor. Şimdi bunlara baktığımız zaman bunlardan ilki mali müşavirler doğal olarak firmanın gelir gider yapısını doğru bilmekle beraber finans tarafında, bankacılık tarafında ya da bu işin hukuki süreci tarafında ya da banka ilişkileri tarafında yeterli verim alabileceğiniz insanlar olmuyor. İkinci olarak hukuk tarafına geldiğimiz zaman ise aynı şekilde finans ve bankacılık tarafındaki konular icra takibine ya da hukuki süreçlere indiremeyecek kadar aslında farklı bir alan. E, avukatlar da aslında temelde baktığımız zaman sadece işin hukuki noktalarında daha çok bilgi sahibi ve e, bu insanlar aslında e, bir aynı benzetmek şöyle olacak. E, bodyguard olarak düşün. Yani devamlı yanınıza bir e, çatışma ya da ondan sonra bir kavga hali olduğu zaman yanınıza taşıdığınız bir e, koruma e, niteliğinde ve e, avukatların tabii bu işten parasal anlamdaki kazançları kavga çıktığı zaman ortaya çıkıyor. Yani bir şekilde icra takipleri ya da dava süreçleri e, başladığı zaman ortaya çıktığı için dolayısıyla bu insanlar e, işin daha böyle barışçıl idari yollarla çözümü noktasında zayıf kalıyorlar. Onlar daha çok hukuki süreçleri takip etmek istiyorlar. Çünkü böyle bir noktada kendi sahasına girdiği için bu süreçler doğal olarak vekalet ücreti ve diğer parasal gelirlerini bu şekilde elde ediyorlar. Bir başka noktası bankacılar. Şimdi bankacılar tabii işin bir tarafı. Dolayısıyla o şube müdürü ya da orada çalışan insanlar kendilerinin müşterisi olan bir yapının batmasını, bu kredinin takibe düşmesini çok fazla istemeyecekleri için dolayısıyla verdikleri bilgiler noktasında birazcık daha kendi taraflarını tutma noktasındalar ve e, mümkün olduğunca size iyi niyet gösterirken bir taraftan da aslında hem teminatını artırabilme hem de sizin ağzınızdan bilgi alabilme ya da şirketin durumu hakkında e, bilgi sahibi olup diğer bankaların önüne geçebilme gibi bir çaba içerisinde oluyorlar. Şimdi dolayısıyla bu e, meslek grupları e, her biri farklı bir alana hakim iken bankacılık ilişkileri tarafında, bunun yürütülmesi tarafında aslında şöyle bir yapıya ihtiyaç e, duyuyor pozisyonda oluyorsunuz. Bunlardan bir tanesi tabii ki işin e, Yönetimsel tarafı. Yani bir şirketin gelirleri, giderleri, süreçleri, nakit döngüleri, mal varlığı, bunun değerlemesi tarafında yetkin olma gerektiren bir bilgi birikimi gerekiyor. İkinci olarak banka ve finans tarafıyla ilgili hem idari yollarla bunu çözebilecek farklı alternatifleri, ödeme planlarını gündeme getirecek, ödemesiz dönemlerini, vade uzatımlarını, faiz oranlarını gündeme getirebilecek, bir tarafta mevcut teminat yapısını değiştirebilecek ya da kredi vadeleriyle oynayabilecek bir aslında şeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Finansal bilgi birikimine sahip bir nosyona ihtiyaç duyuyorsunuz. Bir taraftan da tabii ki son aşama nedir dediğimiz zaman işin kavgaya dönüşmesi durumunda ise aynı şekilde hukuk tarafında, icra takibi tarafında ya da bankaların ağırlıklı olarak teminatı ağırlıklı gayrimenkul ve menkuller üzerinde olduğu için bu konuda niteliklere sahip bir yapıya sahip, bir nosyona sahip bir yapıyla bir arada olmanız gerekiyor. Şimdi bunlara baktığımız zaman bütün bu üç tane nosyonu bir arada sağlayabilecek çok fazla bir yapı bulma şansınız gerçekten yok. Ve bu konularda aslında bir ekiple çalışıyor olmanız, doğru bir ekiple çalışıyor olmanız gerçekten sizin için doğru olacaktır. Hem bir krizin yönetilmesi açısından, şirket açısından doğru zamanda işte satış kararları alabilmek, işte personel konusunda işte farklı çalışmalar yapmak, bunun hukuki süreçlerini yönetmek tarafında, bir taraftan banka ilişkileri tarafında, bir taraftan da doğal olarak bunun hukuki olabilecek süreçleri tarafında. Şimdi biz konuya nasıl bakıyoruz dersek aslında bir hasta olarak düşünün. E, hasta e, yaralanmış durumda, e, bir taraftan sıkıntılar devam ediyor, kan kaybı devam ediyor. Dolayısıyla böyle bir noktada e, birinci öncelik e, hayatta kalabilmek. Yani en hayati organları olan kalp ve beyine e, kan gitmesi gibi aynı şekilde bir işletmenin e, birinci önceliği ayakta kalabilmektir her şart altında. Kendisi ayakta kalabilirse, bir devamlılığını sağlayabilirse e, ne yapabilir? Diğer organlara faydası dokunabilir. Aynı kangrende olduğu gibi doktorlar artık bir yerden sonra uzvu kesmek zorunda kalıyorlar. Niye? Çünkü hayatı bütünlüğe tehdit yarattığı için. E, bir noktada da aslında duygusallıktan uzak olarak o organın kesilmesine karar ver, verebilmek bile e, önemli bir karar. Dolayısıyla bunu e, Duygusal olarak şirket sahiplerinin yapmasını çok fazla beklemiyoruz. Aynı şekilde bunu dışarıdan birisinin söylemesi daha objektif davranması ve daha doğru kararlar vermesine yol açıyor. Bir başka nokta, bankalar birbirinden bağımsız. Bankalar bir tanesi harekete geçtiği zaman diğer bankalar geride kalma düşüncesi içerisinde olduğu için ne yapıyorlar? Birbirlerine olan güvensizlikten dolayı bağımsız hareket ediyorlar. Böyle bir noktada birçok bankayı bir araya getirebilmek, bu bankalar arasında iletişimi sağlayabilmek, şirketin nakit akışlarını, ödeme planları nasıl olacağını oluşturacak raporlar hazırlamak aslında birçok bankanın ortak hareket edebilecek şekilde bir ödeme planı yapılmasını ve şirketin de önünü görmesini, aynı şekilde bankaların da önünü görmesini sağlayacak bir konu olarak gündeme geliyor. Bütün bunların sonucunda süreyi aşmamak adına şunu söyleyeyim. Bu konuda doğru kanallarda birden fazla nosyonu sağlayabilecek şirketlerle ya da yapılarla çalışıyor olmanız bu süreci doğru yönetmenize yol açacaktır. Kpro Yönetim Finans olarak hepinize teşekkür ediyorum. Özgür Barış Karaca.